Çok değerli basın mensupları, çok değerli Ünyeliler. Bugün e, genel merkezimizin biraz bir süre önce hazırladığı ve e, otuz dokuzuncu Olağan Kongre'de kabul edilen Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar programı, parti programının tanıtımı için ilk çalışmaya başlıyoruz. Bugünkü e, çalışma alanımız Kaledere ve Hamidiye Mahallesi. Bütün örgütümüzle bundan sonra ilk genel seçimlere kadar e, mahalle mahalle, ev ev, hane hane dolaşıp hem parti programımızı anlatacağız. Daha sonra seçim sattı mahallelerine girdiğimiz zaman, seçim yaklaştığı zaman e, partinin e, seçim beyannamesine dönüşecek olan vaatlerimizi her bireyimize ulaştırmış olacağız. Bugünkü çalışmamız e, bu bölgede başlayacak. Ben hepsinize çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin.
Asfalt gidiyordular. He, Nevzat Arslan vardı.
İçeren dört tane de broşürümüz var. Sağlıkla ilgili, dış politikayla ilgili, güvenlikle ilgili, e, temel hak ve hürriyetlerle ilgili. Bunu da bırakıyoruz dört tane de. Hayırlı işler diliyorum.
Kart düzenlenmiş. İnşallah güzel şeyler yaparız.
Olması gerek.
Evet, artık gerekiyor ya.
Artık uçurumdan alacağız.
Hı? Murat, Murat Can'la benim.
Bir dakikalık şey, e, Nermin Hanım nasıl gidiyor hayat? Namazlarınız mübarek olsun. Erdoğan'a misafir olun. Bir de şey, bir broşürümüz var. Bu broşürlerde de gelecek iktidarımızda yapacağımız şeyler başlıkta inceleyen broşürlerimiz var. Bu yeni parti programımız oluştu. Gelişen şartlara göre son kongremizde e, kabul edilen. Burada iktidarımızda gelecek iktidar bizim, biz ona inanıyoruz. Bilmiyorum. Burada da yapacaklarımız işte e, sosyal hayatla ilgili, vatandaşlık hakları ile ilgili, adaletle ilgili, dış politika ile ilgili, savunma sanayi ile ilgili ve öğrencilerimizle ülkenin geleceğiyle ilgili dört broşürlük bir e, tanıtımımız var. Ve e, savunma sanayi için yapacaklarımız dört ayrı broşür.
Nasılsın?
Sağ olun, sizler nasılsınız? Kolay gelsin.
İyi, sağ olun. Bir de parti programımızı anlatan dört tane broşürümüz. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Gelecek Ramazanımız.
Sağ olun başkanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz. Yeni parti programımız e, kabul edildi son kongrede.
Koşturma. Teşekkür ederim. Hoş geldin Serdar abi.
Bu parti programı ile ilgili dört ana başlıkta işte sosyal haklardan adalete, dış politikadan ekonomiye kadar, liyakatten işte e, tek adam ile ilgili dört ana başlıkta broşürümüz var.
Tamamdır.
Onu da incelersiniz. Tokalaşmıyorum çünkü daha işiyle uğraşıyorum.
Ellerim dolu.